Spor salonlarında yapılan bir diğer hata, yani serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Lat pulldown, yani sırta çekiş hareketi. Buradaki amaç sırt kaslarımızı genişletmek, esnetmek, yırtmak. Ama yanlış yapan kişiler, sizler için söylemiyorum, yani doğru yapan arkadaşlarım için söylemiyorum. Sizler bu hareketi olabildiğince ağır kilolarla yapmaya çalışıyorsunuz ve hızlı yapıyorsunuz ki bunun hiçbir faydası yok. Faydasından çok zararı var arkadaşlar. Boyun fıtığı bile olabilirsiniz. Hareketin önce yanlış yapılışını göstereceğim ve daha sonra doğrusunu sizlere göstereceğim. Harekete başladığınız zaman dengesiz tutuşlar oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tutuş yok. Hani bu şekilde tuttuğunuz zaman hani şu şekilde kalkış yok. Hadi bunu geçtim. Dar tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani barfiks çekmiyorsunuz. Sırta çekiş yapıyorsunuz. Buradan tuttuğunuz zaman bu şekilde dengesizlikler de olur tabi. Bunlar yanlış arkadaşlar. Olabildiğince geniş tutuyorsunuz. Hareketi tam yapmak için enseye bir santim kalaya kadar indiriyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bu hareketi bu formda yapmaya devam ettiğiniz sürece sırt kaslarınızın daha ölçülebilir ve görülebilir derecede geliştiğini göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.